Yusuf Alabarda. Savunma sanayinin kalbinde üç saat. Geçtiğimiz hafta içerisinde Savunma Sanayi Başkanı Sayın İsmail Demir Bey ile Türkiye'de savunma sanayinin geleceğine dair kapsamlı bir program yaptık. Tereddüt etmeksizin sorulan tüm suallerimize açık yüreklilikle cevap verdi. Programın yapıldığı TUSAŞ tesisleri hangarına bugüne kadar üretilen iddialı onlarca ürün getirilmişti. İnsan gerçekten gördüğünde hem göğsü kabarıyor hem de dünya basınında ısrarla Türkiye'nin bu alanda geldiği nokta neden konuşuluyor daha iyi anlıyor. Bir tarafta Türk savunma sanayinin en iddialı projesi Milli Muharip Uçağı M M U, diğer tarafta on sekiz Mart iki bin yirmi üç yılında semalarımızda uçuşuna başlayacak Hürjet. Hemen yanı başında birçok ülkeyle ihracat sözleşmesini imzalayan Hürkuş ve onların karşısında Atak helikopteri ve tamamen Türk mühendislerince tasarımları yapılmış olan Gökbey Genel Maksat Helikopteri. Ayrı bir alanda tüm dünyanın konuştuğu silahlı insansız hava araçları ve tüm bu araçlara Roketsan başta olmak üzere milli savunma sanayimiz tarafından üretilerek monte edilen ya da edilecek akıllı mühimmatlar. Ve bu yazıya konu etme şansımızın olmadığı onlarca ürün çeşidi. Elbette burada savunma sanayinin tek çatı altında ve bir gelecek vizyonu doğrultusunda toplayabilmek için bin dokuz yüz seksen beş yılında oluşturulan Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın rolü son derece önemli bir adım. Bu vesileyle Türkiye'de birçok alanda ilklere imza atan Turgut Özal'ı bir kez daha rahmetle anıyorum. Bunun dışında bugün vakıf şirketleri ismiyle bilinen kurumların oluşturulmasında başta merhum Necmettin Erbakan olmak üzere tüm emeği geçenleri de minnet duygularıyla yad ediyorum. Savunma sanayi konusunda diğer bir kırılma alanı ise iki bin dört yılında yapılan Savunma Sanayi İstişare Kurulu toplantısı ve toplantıda alınan kararlar gereği artan yerli ve millilik oranı. Burada yapılan program esnasında etrafta gördüğümüz genç mühendislerin gece gündüz bazı projelerin yetiştirilmesi için tesislerde görev yaptığını görmek adeta zamanla yarışan bir vizyonun olduğunu bizlere göstermekte. Rakamlarla savunma sanayinde gelinen nokta. yüz yetmiş ülkeye savunma sanayi ihracatı yapılıyor. iki bin iki yılında altmış iki olan savunma projesi sayısı yedi yüz ellinin üzerine çıkmış durumda. Yürütülen proje bütçesi iki bin iki yılında beş buçuk milyar dolarken şimdi altmış milyar dolara ulaşmış. iki bin iki yılında bir milyar dolar olan savunma ve havacılık cirosu bugün on milyar doların üzerine çıkmış. iki bin iki yılında iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma sanayi ihracatı bugün dört milyar dolara doğru gidiyor. iki bin iki yılında kırk dokuz milyon dolar olan Ar-Ge bütçesi bugün bir nokta altı milyar dolar olmuş. iki bin iki yılında elli altı olan savunma sanayi firması bugün bin beş yüzlerin üzerine çıkmış durumda. Özel sektörde dahil istihdam edilen insan sayımız yetmiş binin üzerinde.
Gazetede bana ayrılan alan yeterli olsa bu tablo daha da artırılabilir. Lakin ısrarlı bir şekilde savunma sanayini itibarsızlaştırma gayretinde olan kontörlü klavyelerin iddia ettiği gibi savunma sanayinin ihracata ve istihdama bir katkısının olmadığı kocaman bir yalan. Bir taraftan elinde diplomasıyla yurt dışına giden gençlerimizin haberleri yapılırken, diğer taraftan gencecik beyinlerimizin uçaktan gemiye, helikopterden SİHA'ya varan bir yelpazede on binlerle ifade edilen rakamlarda istihdam edilmesini görmezden gelmek neyle izah edilebilir okuyucularımızın takdirine bırakıyorum. İnsansız sistemlerin yeri ve önemi artıyor. Sadece havada uçan insansız sistemler değil, aynı zamanda kara ve denizde de faaliyet gösterecek insansız sistemler gelecek yıllarda harbin temel konseptlerine imza atacak boyutlarda. Ve Türkiye bu alanda oluşan boşluğu son derece etkin bir vaziyette dolduruyor. Bugüne kadar konvansiyonel bir kurgu içerisinde alışılagelmiş simetrik tehditlere simetrik sistemlerle mukabelede bulunan konsept artık değişmek üzere. Türkiye ısrarlı bir şekilde konvansiyonel tehditlere asimetrik cevaplar üreten bir savunma sanayinin de peşine düşmüş ve görünen o ki son derece önemli mesafeler almış. Size karşı güçlü bir donanma ve hava gücü inşa eden hasım bir ülkeye, denizden akıllı mühimmatlarla donatılmış yüzlerce insansız deniz aracını ve elbette donanmanızı diğer taraftan bugüne kadar hiçbir tahkimat yapmadığı cephelerden onlarca SİHA sistemini yine kendi hava gücümüzle müşterek bir şekilde aynı anda harekete geçirdiğinizde ve envanterinizdeki yerli ve milli gemi savar ve balistik füzelerinizi ateşlediğinizde ortaya çıkabilecek yıkımın dahi hesaplanmasının yapıldığına dair net intiba edindim. Bu sistemlerin nasıl ve ne zaman kullanılacağına dair kombinasyonlar oluşturulduğunu ve bu doğrultuda T S K'nın talep ettiği sistemlerin sanayi tarafından buna göre üretimlerinin planlandığına keza yine bizzat şahit olma şansım oldu. Dünyanın büyük bir kargaşa dönemine doğru pupa yelken yol aldığı bir zaman diliminde savunma sanayi alanında ortaya konulanlar ve konulacaklar hepimizin hassasiyetle takip etmesi gereken konular. Siyasi ikbal uğruna savunma sanayimizin bugün geldiği noktaya yapılacak en ufak bir müdahaleye dahi milletin büyük bir tepki göstereceğini sanırım Sağır Sultan da duyuyor ve biliyordur. Yusuf Alabarda.
Serdar Tuncer, Sivrisinek Saz. Bazı kelime ve isimlerin sonuna getirilen ve bu suretle o kelime yahut ismin karşıladığı manayı tam aksi istikamette dönüştüren bir takım ci ve cu ekleriyle başım hiçbir zaman hoş olmadı. Kişinin durduğu yeri veya hayata bakışını tarif için kullanmaya mecbur kaldığı yahut kendisi bu tanımlamadan hoşlanmasa dahi o duruş ve bakışı tarif için başka insanların zarureten ifade ettiği ci ve cu'lara bir yere kadar tahammül edebilirim.
Hatta tahammülün ötesinde eskilerin tabiriyle mecburiyet tahtında ortaya çıkan bu minval kelimelerin bir kısmına saygı da duyabilirim. Benim kavgam sağcı, solcu, İslamcı, ülkücü gibi kelimelerle değil. Çünkü bu kelimelerde ben bu hayata buradan bakıyorum arkadaş ve benim gibi bakıp yorumlayanları ifade sadedinde diğerlerinden farkımızı ortaya koymak adına böyle bir tanımlama gerekiyorsa kabulümdür edası var. Burada kişi kendisini böyle ifade ediyor ve onlardan bahisle bu kelime diğer insanlar tarafından tarif için kullanılıyor. Kavgalı olduğum ci ve cu'lardaysa bir ismin yahut kelimenin ve kavramın arkasına saklanarak, onu sahiplenerek, onu en iyi ben anlarım, benden başkası anlayamaz diyerek yahut onu kimlerin nasıl anlayabileceğini biz belirleriz tahakkümü içinde ya da bu kavramın içini kendince doldurup asıl manasıyla bilip saygı duyanlara dahi haydin oradan diyecek bir ukalalık içre davranma eğilimi var. Sevmediğim ci ve cu'lu tanımlamaların bir kısmı literatüre girmiş. Lisanımızda kendine yer bulmuş, bir kısmındaysa böyle bir kullanım henüz yok. Dile düşmemiş ama kendisi bütün despotluğuyla hayatın içinde var ve bu tanımlama alanının dışında kalan herkesin canına bulduğu her fırsatta okuyor. Laos'u ve laikosu, ismi ve sıfatı, kökeni ve geldiği yeri bir kenara bırakıp devlet laik olur, insan olamaz tartışmasına da hiç girmeden laik kelimesi üzerinden meramımı ifade etmeye çalışırsam, laiklere tahammül edebilirim ama laikçilerden hiç hoşlanmıyorum. Laik kendisine dönük zira, laikçi dışarıya. Birisi kendisini ifade ediyor, diğeri insanlara laikliği dayatmayı, laik olmayanları aforoz etmeyi vazife belliyor kendisine. Pek çok kelime, kavram ve isim de bu durum farklı sebeplerle ama aynı neticeyi verecek şekilde çıkıyor karşımıza. Entelektüelleri sevmemek için bir sebep yok ama entelcileri dövmek için çok sebep var mesela. Öyle intelektuslara falan hiç gitmeden, münevver, aydın ve entelektüel arasındaki farka dair bir şeyler gevelemeden, meseleye yazının fikri zaviyesinden bakıp meramı net ifade etmek gerekirse, entel için kendi içine doğru derinleşen, merak eden, sorgulayan, mücerretle içli dışlı, anlamlandırmaya çalışan, bilgi ve kültür sahibi kişi diyebiliriz. Entelci ise entelektüelliğin ilgi alanına giren her bir şeyi bir başkasını ezmek ve dövmek ayrıca kendisini yüceltmek ve fark ettirmek için kullanan, bu malzemeyi bu sebeple harcamasıyla da dayağı hak eden kişi olarak ifade edilebilir sanırım. İkisi arasındaki farkı anlamak için bazı ipuçları var. Entelektüel, derdini anlatmak için mecbur kaldığı anda yanındaki kimseden bir bardak su istercesine rahat ve kasmadan düşünür ve yazarlardan birisinin ismini yahut sözünü çoğu zaman kendisini gizlemek için zikreder. Entelci, konuyla alakası olsun olmasın, sıkıştığı, prim yapma ihtiyacı hissettiği, etki doğuracağını fark edeceği anda yerli yersiz gözümüzün içine soka soka, kendi eksikliğini telafi için o ismin yahut sözün arkasına saklandığını anladığımızın farkına dahi varmadan, Egosunu aşikar etmek için kurar cümlesini. Arz edebiliyor muyum? Ahlak söz konusu olduğunda da bu böyledir. Din mevzu bahis olduğunda da. Ahlaklı insan iyiyi, doğruyu ve güzeli kendi hayatına revnak vermek için tarif eder, arkasında durur, bedelini öder, içselleştirir. Ahlakçı ise başkalarına ve ekseriyetle kutsal olana referansla dile döktüğü ve kendi hayatında hiçbir karşılığı olmayan güzellikleri bir başkasını dövmek için kullanır. Nesini seveceksin böylelerinin? Dindarı kelimenin bizatihi seküler duruşundan geçip dini yaşamaya çalışan diye tarif ederek dinci ile farkını söyleyecek olursak, dindar ayet ve hadisleri hayatına yön vermek için öğrenir. Dinci başkasının başı üstünde kılıç gibi kullanmak için ezberler. Ayrım bu kadar net. Kelime ve kavramlarda durum böyle ama bitmez, bir de isimler var. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okursun, seversin, beğenirsin yahut okumaz ve beğenmezsin. Bu senin bileceğin iş. Ama onun isminin arkasına kenetlenip, oradan itibar devşirip, onu beğenmeyenleri hiç sayıp, mevzilendikleri yere de kimin girip kimin giremeyeceğinin kutsal mihengini ellerinde tutarak sahip çıkıyorum iddiasıyla insanları Ahmet Hamdi'den uzaklaştıran Tanpınarcıları sevmiyorum. İsmet Özel ismi bu bahiste Tanpınar'ı bozar gerçi. İsmet Özel'i sevmeyeni dövebilirim ama göklerden gelen bir ihsanla onu anlamayı ve sevmeyi inhisarlarına aldıklarını zannederek ukala ve çirkef edalarıyla insanları İsmet Özel'den nefret ettirecek kadar çirkinleşebilen İsmet Özelcileri dövmeyenleri bile sevemiyorum. Serdar Tuncer.